Kardeşim babam bizi geçen gün korkutmuştu ya. Evet. Biz de korkutalım mı? Tamam. Hadi yüzümü boya. Tamam. Evet baba bulduk ya. hadi çabuk yapalım da babamızı hemen kurtaralım tamam babamı babamı annemi tamam mı annemi de kurtaralım vay ne gerçek yolda hapta ya hıh <laughs> <laughs> Buraya burayı da Şimdi geldi beyaz. Ha <laughs> Tamam. Tamam hadi korkutalım. Tamam Evet yüzümüzü boyadık. Ben şimdi sana ısırık izleri yaptım. Hadi şimdi bağıracağız. Çığlık atacağız tamam mı? Tamam. Ahmet bu sesler de ne ya? Çocuk yine durmuyor. Yarım yapıyor yani. Galiba seslere bak ya. Durmuyorlar yine. Gel bakalım <laughs> ne yapıyor bunlar? Ne yapıyorlar? Ya, Allah Allah daha yeni ses geldi ama. Evet. Neyse ki tek tek boş ver. Gel. Tekrar gidelim, gidelim oturalım. Gidelim, herhalde Neyse oturalım bakalım. Efsane annelerin... anne, öyle. Ah Hulusi ses... ne oldu Hulusi? Ablam vampir oldu. Vampir mi oldu? Anne. Anneciğim ya ne olmuş asırık kız olmuş Hii, Ahmet bakar mısın? Baba gerçekten. Allah Allah gel bakalım ya ne olmuş bu kıza? Anne hani nerede adam? Saklanıyor. Nereye, Nereye saklanıyor? Nerede, nerede hani? Ha! Ahmet orada. İnanmıyorum Fatma. Gerçekten. Fatma vampir olmuş ya. Ay nasıl yaptı nasıl Ahmet ne yapacağız? Hülyesi, Hülyesi kaç anneciğim kaçalım. Gel, çık, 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 çık. Ahmet hadi saklanalım ya. ya. Yoksa biz de vampir yapacak. Hadi geç, geç, geç. Buraya dörtelim. Çocuklar uzaylı dans ediyor. Evet anne. Aa, nasıl dans ediyor Ahmet kendine gel. Ya Ahmet hiç duymuyor bizi. Hadi öyleyse tabancanla vur anneciğim tamam, onu. anne vuruyorum Hadi anneciğim vur. Puh. çocuklar? İçeride okul var. Ne Gerek diyorsunuz ya? Hayal mı? Vallahi okul var. Evet. Hayal evet. mi gördün çocuklar? Hayır. Yok hayal. Git bak. Git bak. Onu gel. Bak. bak dur, dur, dur. <laughs> Şuradan okulları da alayım. Belki olur mu? Olur mu? Ne oldu? Herkes var mı gerçekten? Adam. Ahmet gerçekten uzaylılar Allah. gelmiş. Tamam. Bana el mi sallıyor? Evet sana el sallıyorlar Ahmet. Ya git gitme Ahmet ya sana zarar verirler. Bir tane vurayım mı ona ya? bilmiyorum sinirlenirlerse. Aa ne oldu? Babam Çocuklar babanızda ne oldu? Anne babam dondu. Evet dondu kaldı ya ne yapacağız? Uzaylılar dondurdu. Evet. Baba. Anne. Kallayın bakalım şöyle kendine gelecek mi? Baba. Yok olmuyor kendine gelmiyor yok tepki vermiyor. Nasıl? Çocuklar biz de çevirirse kaçalım da plan kuralım mı? Evet. Gelin bir şeyler düşünelim şu kapıyı da örtelim gelmesin. Çocuklar babanız da içeride kaldı. Evet. Ne yapacağız şimdi ya? Ne yapabiliriz babanız? Nasıl düzelteceğiz? Şey ne geldi Hulusi? E? Bizim tabancamız vardı ya. Ne tabancası? Hmm. tabancası. Evet Hülyesi senin vardı. Nerede anneciğim? Hadi git de getir de belki ondan düzelir. Hadi gidin getirin bakalım. Bulduk. Buldunuz mu çocuklar? Evet. İnşallah işe ya. Acaba babanız ne yapıyor? Aynı halde mi duruyor? Evet. evet aynı. Çocuklar uzaylı dans ediyor. Evet anne. Aa nasıl dans ediyor Ahmet kendine gel. Ya Ahmet hiç duymuyor bizi. Hadi öyleyse tabancanla vur anneciğim tamam Tamam anne vuruyorum. Hadi anneciğim. Vur. Pü. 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 Aa, çocuklar gitti. Baba. Tamam öyleyse gitti artık tabancanın. Kaldırabilirsin. Gitti. Uzaylı gitti. Ay çok korkuttu bizi ya. Evet. Ay camı örtelim durun. Gelmesi yine. Bakalım şöyle dışarıya. Hiçbir şey yok gitmiş her El yerim tutulmuş var ya. Aa, her yerim ağrıyor çocuklar. Gelin çocuklar gelin çabuk gelin.